Eps blokun boyunu ayarlamak çok basit. Sıradan bir ağaç testeresi ile bile boyutunu ayarlayabilir, şekil verebilirsiniz. Kablo kanalı açmak için ekstra aparatlara ihtiyaç duymaz, kaşıkla bile kablo kanalı açabilirsiniz. Ürün çok hafiftir ama aynı zamanda darbelere karşı dayanımı yüksektir. Yanmaz, alev almaz özelliğe sahiptir. Ateş ve ısı kaynaklarına karşı dayanıklıdır. Basınca dayanıklıdır. 1,6 Newton milimetre kare basınca dayanabilmektedir. Ürün çok hafiftir ama aynı zamanda darbelere karşı dayanımı yüksektir. İçerisindeki hava odacıkları sayesinde suyun kütlesinden daha hafiftir. Bu sebeple suda batmaz. Dayanıklıdır. Standart bir adet dübel ve vida ile minimum 40 kilogram yük taşıyabilmektedir. Eps blok, yeni nesil teknolojik yapı malzemesi.